Evet, pazar günü Adana Demirspor'la bir maç yaptık. Maçı tamamlamak nasip olmadı. Dolayısıyla sportif manada, futbol manasında değerlendirilecek fazla bir şey yok. Olayın perde arkasını, olayın ne şekilde vuku bulduğunu belki değerlendirmek gerekir. Onun için biraz futbol dışına olayı çıkarmak lazım. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi ülkemizde son dönemde futbolla ilgili tartışmalar daha ziyade futbolun nasıl oynandığı, futbolun oyuncuların performansının değerlendirilmesinin dışına taşırılmaya çalışılıyor. Tabii burada bunu yaparken bir şeyi gözden kaçırmamak lazım. Devamlı provokatif hareketler, futbolun nasıl oynandığı, sahadaki performansın nasıl olduğundan ziyade konunun amacını saptırmak suretiyle bambaşka mecralara taşınması biz Galatasaraylıları, beni ve bütün Galatasaray camiasını son derece üzmektedir. Son dönemde futbolun böyle bir seviyeye gelmesi, bu şekilde anılması ülkenin futbol marka değerine zarar verdiği gibi futbol dünyası içinde de negatif algılara sebep olmaktadır. Bundan vazgeçmemiz lazım. Ben futbolun bütün paydaşlarına buradan seslenmek istiyorum. Bu tavırların Türk futboluna hizmet etmediğini, Türk futbolunun geleceğini kararttığını hep birlikte bunun idraki içinde olmamız gerektiğini düşünüyorum. Burada özellikle futbol paydaşlarının bu tip futbolu kutuplaştıran, futbolun sevdalısı, futbol sevdalısı Türk toplumunun bambaşka mecralara itecek şekilde yapılan yorumlar futbolumuza hiçbir fayda getirmediği nettir.
Yaşça paydaşlarımızdan, futbol paydaşlarından daha büyük olduğumu düşünerek ve her şeyini bu memlekette borçlu olan, her şeyini bu memleketin kendisine verdiği destekle kendisini yetiştirmiş bir kişi olarak, bir mesuliyet olarak görüyorum. Toplumumuzun huzura ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Onun için herkesin futbol sevdasını bambaşka mecralara taşıyacak bu tip hareketlerden sakınmasını rica ediyorum. O itibarla bugün artık bambaşka bir seviyeye geldik. Adana Demirspor maçından sonra olaya bir bakar mısınız? Herkes, yani Galatasaray'ın rakibi olan herkes televizyon televizyon gezip burada futbolun dışına taşırarak işi, futbolun sahada nasıl oynandığını, nasıl yaş yaptığını hiç dikkate almaksızın bambaşka yorumlarla, bambaşka suçlamalarla Galatasaray'ı provoke etmek amacıyla söylemler içine girdiler. Geçmişte de bunlar yapıldı. Ve geçmişte de görüldü ki yani bu tip hareketlerin toplumu germekten, toplumu kutuplaştırmaktan başka hiçbir faydası olmadığını düşünüyorum. Bu denendi, görüldü. Bizim Türk futbolunu yönetenlerin şöyle bir misyon olması lazım. Futbol Türkiye'de çok seviliyor. Diyebilirim ki 85 milyon Türk vatandaşı futbolla ilgili. Kuzeyinden, güneyinden, doğusundan, batısına kadar hangi şehre gittiysem futbolla son derece insanlar ilişkili, futbolu önemsiyorlar. Futbolun herkesin kalbinde bir yer edindiği son derece kesin. Hal böyleyken demek ki eğer bir toplumun sinir uçlarıyla oynamak istediğiniz zaman yapılacak en kolay işlerden birisi futbolun içine bu kirli söylemleri getirmek yeterlidir. Bu bilinçle eğer biz Türkiye'de huzuru, Türkiye'de birlik, beraberliği en çok ihtiyacımız olduğu dönemde futbolun içine bu tip husumeti sokacak söylemlerden kaçınılması şarttır.
Onun için bütün paydaşlara sesleniyorum. Artık yeter. Futbolun futbol gibi olması için, futbolun futbol sevdalılarına keyif vermesi, futbol sevdalılarının hoş bir hafta sonu geçirmesi için elimizden geleni yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve bir abileri olarak, bir kardeşleri olarak da şunu söylüyorum. Artık bu tutumdan vazgeçelim. Bunun faydası olmadığı denendi, görüldü. Geçtiğimiz senelere bakın. Benzer mecralardan geçtik. Benzer mecralardan geçtik. Ne oldu? Yine sahada başarıyı yakalayan takım şampiyon oldu. Gene iyi niyetli olan, gene futbolu sadece sportif amaçla yapan kişiler, takımlar başarılı oldu. Buradan artık futbola ait değerlerin futbol içinde değerlendirilmesi, futbolun değerlerini ortaya koyarken bambaşka parametreleri, bambaşka olayları futbolun içine sokmaya çalışmanın hiçbir faydası yok. Hiçbir faydası yok. Herkesin söylediği gibi bizim de söylemlerimiz olabilir. Fakat bu söylemlerin yani aynı şekilde biz de o insanlara işte şudur budur bunu söyleyebiliriz. Bunların hepsi geçmişte yapıldı. Hiçbir fayda üretmedi. Hiçbir fayda üretmedi. O itibarla artık denenmiş şeyleri tekrar deneyerek farklı sonuçlar elde etme gibi bir düşünceye sahip olmamamız lazım. Bugün elbette ki bu söylemleri devam ettirenler, elbette ki bu manada provokasyona çanak tutanlar, bunları da ayrıca değerlendirmek lazım. Burada Yüce Türk adaletine bir görev düşüyor. Bunların bir maksada yönelik olduğunu, bunların bir proje olduğunu daha önceki konuşmalarımda da söylemiştim. Burada olayı serahate kavuşturacak, burada olayı aydınlatacak, burada Türk toplumunun önüne bu maksatla yapılan söylemlerin neye amacı, neye hizmet ettiğini ortaya koyacak kurum Türk adaletidir.
Geçmişten gelen tecrübemizle, geçmişten gelen yaşadıklarımızla, geçmişten gelen tespitlerimizle konuyu böyle değerlendirdik ve dün itibariyle de İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı nezdinde bir suç duyurusunda bulunduk. Artık Türk futbolunun bu tip söylemlere tahammülü kalmamıştır. Olayların açıklığa kavuşması, olayların Türk insanının, Türk milletinin önünde ne şekilde cereyan ettiğinin net olarak bilinmesi için tek bir yol var. Hiç kimse sadece kendi söylediğinin doğru olduğunu düşünmesi, kaosu tetikleyen, provokasyonu tetikleyen bir olaydır. Galatasaray Spor Kulübü'ne yapılan yakıştırmalar, onlara verilecek cevaplar vardır ama bizim seviyemiz, bizim değerlerimiz benzer şekilde konuşmaya bizi engelliyor. O itibarla biz konunun Türk Adaleti tarafından araştırılması, bu projenin neye hizmet ettiğini, bu projenin ne maksatla Türk kamuoyunun önüne sunulduğunu, konulduğunun araştırmasını yapacak ve gerçeği net, şeffaf bir şekilde ortaya koyacak kurum Yüce Türk Adaleti'dir. O itibarla suç duyurumuzda bulunduk ve onun sonucunu beklemek durumundayız. Tekrar tekrar söylüyorum. Devlet, Türk insanının, toplumumuzun huzura ihtiyacı var. Huzursuzluğu getirecek hiçbir olayın içinde Galatasaray olmayacaktır. Toplumları germeye, toplumları birbirine düşman etmeye çalışanların yanında Galatasaray olmayacaktır. Galatasaray bu ülkenin bir değeridir, bunun bilincindedir. Neşet ettiği eğitim kurulundan aldığı değerlerle konunun itidale ihtiyacı olduğu düşüncesindedir. Provokasyona yönelik hareketlerden hiçbirisinin içinde Galatasaray olmayacaktır. Bizim bir tek amacımız var, o da Türk sporuna hizmet etmek.
Ve Ali Sami Yen Bey'in ortaya koyduğu misyon çerçevesinde de özellikle yabancılarla yapılan mücadelelerde başarılı olmaktan geçiyor. Bu hedefimize yürürken her zaman sporun iyi yönlerini, sporun yeşil sahalarda, parkede ve salonlarda kalmasını teminen Galatasaray Spor Kulübü bugün bu şekilde vizyonunu ortaya koymuştur. Şu kadarını söylemek istiyorum. Bu ülkede yetişmiş, bu ülkede eğitimini almış, bu ülkede hayatını idame ettiren birisi olarak bu ülkeye Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak bir borcum olduğunu düşünüyorum. Galatasaray camiasının ülke sevdalısı olduğunu ve ülkesinin huzuru için, ülkesinin geleceği için de her türlü fedakarlığı yapmış bir kurum olarak aynı şekilde kurumumuzun ortaya koyduğu değerlere sahip çıkacaktır ve bu provokatif eylemlere içinde olmak istemeyecektir. Bu suretle de ülkesine en iyi sportif manada hizmeti veren bir kurum olarak anılacaktır.